Tamam, hiç şey yapmayalım, yormayalım kendimizi. Bir tane E atalım. Kutu basacak ona. Kaçarız diyecektim. Ya ben kaçar mıyım oğlum he? Ah, kaçar mıyım ben? Luigi sürpriz.
148 36 to the 9.
Bir beğenin lan.
Represent the ABQ. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün Shaco oynuyoruz. Karşı takım kırılgan değil, böyle abidik gubidik karakterler var. Aha, ilk kan verdi. Verdi verdi verdi. Şimdi Briar'cığım sana geliyorum. Baba direkt atladım, anasını satayım. Hiçbir şey yok. Aa, o da beni görüyormuş. O nasıl bir geliş? Nerede totem vardı da öyle geldin oğlum sen? Hasta mı? Aa, totem koymuş buraya. Selamünaleyküm kanka. Oha, oha, yavaş. Yavaş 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 yavaş. Yavaş vur lan. Baba bir tane pot içeyim ben. Ben geliyorum. Ben geleceğim ki oraya. Aa, çarpını attı. Ben de bunu atayım. <laughs> Ben kırmızı alıyorum. Adam ölüyor orada. Adam ölüyor. Baba bekliyorum ben. <laughs> Yapacağımız bir şey yok. Q'ya 3. Gu'ya 2. Q'ya 1. Bebeğim ananı arvadını kestir adamı. Beni de kesiyordu. Vallahi ne garip karakter oğlum. Ölmedi lan, camman çaldı, bir şeyler yaptı. Kardeşim yukarı kaçsana sen. Adam ol öyle. Zınk, arkandayım. Gel buraya. Bir tane daha. Ah be oğlum ya, yakında. Buna Q E atarsam ölebilir. Bir dakika. Aa, tam can çalmaya gidiyordu. Mükemmel zamanlama. Wow, çok hızlı bir başlangıç yaptık. Çok zahmetliydi ama. Aha, Briar'cığım burada. Gel gel. Gel lan. Aha, bir tane daha kutuya bastı. <laughs> Gel gel. Geliyorum, ben de geliyorum. Tut onu, tut onu, tut onu. Yakala onu. Yakala onu, yakala onu, yakala onu. Aha, arkasına şey kutuyu koydum. Vurun baba. Anasını satayım, atacak bizi. Ataman gülüm. Ataman hayatım, hayatını kararttım 2 dakikada. 2 dakikada bitirdim seni. Yiyeceğim kank diyor. Ağlatırım öyle. Ha, böyle yazayım da gaza gelsin de oynasın. Mide el koyuyorum diyor. Teas ne yapıyorsun? Güle güle. Kibir alıyorum, hadi kibir alıyorum. Fazla vuralım. Allah Allah. Ne oluyor burada? Briar mide gelmediğine göre oynamaya başladı beyler tekrar. Ben geliyorum bota. Briar art tarafta olabilir. Aynen de öyle oldu. Selamünaleyküm. <laughs> Of of, ne koydum lan ona. Ne koydum ama be. Lan. Ölen. Kaçtı ama, kaçtı, kaçsın, sıkıntı yok. Aha, geberdi. Şimdi bunlar niye böyle 3 kişi 4 kişi geldi birden buraya? Şişş. Oğlum Gandıralı, ben yapacaktım onu adama zaten. Sen adamı oraya çektin. Bir tane kutu koyayım sana. Kaç buraya kaç. Ben dönüp dolaşıp geleceğim ona. Aha. O da olmaz artık, çok geç. Vakit artık geç, gel.
Vur bir tane daha, bir tane daha atayım gebersin. Tamam, mis gibi. Briar gördüğü her şeye zıplıyor baba. Hiç düşünmüyor adam. Ben ona şimdi bu piri çok güzel şeyler yapacağım. Ama öncesinde Eşkin için kibiri bitiriyoruz. Sizlerden ricam, video hoşunuza gidiyorsa telefondan izliyorsun ya. Bir kere ekrana tıkla kanka, sol altta like butonu çıkıyor. Tam gaz devam ediyoruz, iyi seyirler. Şimdi Briar kardeşi yemem lazım ama mid de ayrı kaşınıyor. Bunun W'su var mı bilmiyorum. Şuraya bir kutuyu koyalım. Selamünaleyküm. Aha vardı, kullandı, artık o da yok. Şş, kule vur kule. Kule mayday mayday. Tamam, bitti bu iş. Ama en güzel kızlar ben o. O ne lan? Bir dakika. <laughs> Görünmez oldum. Bastım buna moruk. Direkt buna bastı. Ejder de vuruyor. Ben de vuruyorum. Ejder ona vur. Ejder ana. Oo. What? Hadi buraya git bakayım. Bir yukarı adım atsana. Atacaksın şimdi. Atmıyor. Ejder'e giriyor adam. Oğlum bu ne yapıyor? Yasuo'yu da kesti. Oğlum alan bile şaşırdı. Eşlerin rengi değişir şu an. Aha burada ne oluyor? Anam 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 pıtırcık alıyor baba. Zınk arkadan geçiriyorum. Ver lan onu bana. Ver lan bana. <laughs> Bırakın lan beni. Bak geliyor hayvan. Karakter tehlikeli baba. Ama sıkıntı yok. Her tehlikenin bir çözümü var. Vur. Vur, yemiyor mu? Yemedim mi? Allah kaçar gibi yaparım. Yemiyor beyler, saldırmıyor. <laughs> Bom. Bom. Demek ki ejderde bir şeyler yanlış gitmiş. Ha öyle ağlarsın. Böldüm arkadaşlar. Sponsorum hesap.com.tr'de haftalık 2600 TL'lik RP çekilişi var. Bunlara katılmayı unutmayın. Açıklama ve yorumda tüm linkler. Gelip sadece tek tıkla bu şekilde katılabiliyorsunuz. Çekilişlere de sağ üstteki yerden ulaşabilirsiniz. Ve onun dışında tüm sitelerden daha ucuz RP sattığına %100 eminim. Gidip siz karşılaştırabilirsiniz. RP fiyatları bu şekilde önünüzde. Riot'un oyun içinden de daha ucuza satıyor. Çok çok ucuza satıyor zaten. Eğer orada olanlar da varsa benim güvencemde tüm alışverişinizi yapabilirsiniz. Açıklama ve yorumda tüm linkler. Oyuna devam edelim. Hemen bunun mavisine çökelim gelmeden. Gelirse sıkıntı. Hadi hadi kutu. Evet maviye çöktük, kaçıyoruz derken botta bir şeyler oluyor. Aa adam bota gelmiş ki. Bura adam bota gelmiş. Ne ara geldin, ne ara gittin? Ha şöyle baktık buraya bir buradan buraya gelecek ama beni gördü. Adam korkuyor moruk. <laughs> Şu an görmüyor ama biraz sonra göremeyeceği anlamına gelmiyor. Of. Of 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 of. Selamünaleyküm. Aha orada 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 mavi arıyor. Lux'tan süper bir Q geldi. Helal lan Burak amca. Adam kurtlarında şu an. Ben ona bir sürpriz yapacağım. Hop. FBI.
Burada mısın lan? Gitmişsin. Vlad'cığım. Sana şöyle gelelim. Geliyorum Vlad. Aha geberdim. Şöyle atladım buradan buraya. Uzun atladık. Aha aha aha. Ye onu. Ye onu, ye onu, ye onu. Yakal onu. Yakal onu, bir E atayım. Of, indirdim onu. Burada bir şeyler olmuş. Sıkıntı. O adam ne yapar? O adam burada. Ölmez. Ölmedi, ölmedi, kaç. <laughs> Pardon pardon. Bir kere vurdun vurdun. Baktım ölmüyor, kaçacağım baba. Aha orada bekliyor bak çakkalın oğlu. Çakkalın oğlu geliyor, çakkalın oğlu. Baba kaçar. Kaçar mıyım? Ha aldı lan. E tamam. Her şeyini attın. Her şeyini attın. Sıra bende bebeğim. Ne oldu? Bir kırmızıya ver. Oğlum çete bak lan. Seriye bağladı aman vermiyor. Durdurulamıyor. <laughs> Annen elimde. Annen aman vermiyor. Vardı ya öyle bir tane nick. <laughs> Şimdi bunu böyle teklememiz için bizim tabii ki bunun bitmesi lazım. Bundan sonra okeyiz. O da bitti zaten. Adamı iki gaza getirdim bak oynamaya başladı. Beyler döndüm ve bayanlar. Şimdi bunu da aldım. Şimdi beyler kurtun bir tane kaldı. Onu da bitiriyorum şimdi. Aha kurtu da bitirdik. Kutu sen hallet bunları. Ben burada bir şeyler olacak geliyorum. Uf. Dur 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 dur. Briar da burada olacak büyük ihtimal. Neredesin Briar? Anam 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 anam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. <laughs> Atalım, yavaşlatalım artık, gerisi sizde beyler. Süpersiniz. Tamam. Of ne güzel geberttim lan onu. Babam orası tehlike. Dur biz görünmez oynayacağız. Öyle direkt dalamayız. Direkt dalarsak bizim olayımız bitti zaten. Geberdi. Ama mavisini de çaldım bunun. Burayı taradım. Bir şey yok gibi. Briar top lane tarafında herhalde. Aynen öyle. Şeyi aldı. Burada bir pusayım dedim ama Urgot meydana inmiş. 4 killi Urgot gelmiş meydana. Eyvah. Oo, Allah'tan yemedik ha ultiyi. Vallahi Briar ultisini aldı. Allah kışkırdık bir. Çok kötü kışkırdık. Selamünaleyküm. Vur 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 vur. Fake. Fake sen vur, fake ben geliyorum. <laughs> Süpersin. Tamam. Şimdi Briar burada. Herkes burada. Oynayabilir miyiz? Oynarık burayı. Bir kısmını. Bir kısmını idame ettireceğim buranın. Arkada dönmeye çalışıyor. Tam da arkası bana doğru dönük. Bırakmam hayatım. Her an bekleyeceksin tehlike. Of. Oy ikisinin arasına nasıl attın lan? Oo kuleye zorluyorlar. Ay öldü o. Ölür mü? Ölsene. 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 Allah milyonun arkasına geçeyim. E atarsam ölebilir. Güle güle diyoruz hayatım.
Oo güzel. Sinsilik peşindeyiz. Urgot ben varken kral benim. İndin aşağı gördün kralı. <laughs> Abi ikinci item, bunu bekleyelim. Tamam, para da geldi. Sonra aha birikmiş ebediyi alacağım direkt. Oğlum ne hızlıyım lan. Vallahi billahi. Beyler midde ne oldu lan? İki orman kesiyorduk burada. Anam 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 anam. Buraya bak. Buraya oğlum ben hızlıyım da. Dur göstermedim kendimi. Ha, kaçtı adam baba. Abi Q'nun önemi bakar mısın? Ne yapıyorsun? Barona mı gidiyorsun? Barondan can çalıyor. Ne yapıyorsunuz oğlum? Ne yapıyorsunuz oğlum? Ha? Ne yaparsınız lan? Vur fake. <laughs> Oo, kışkırdı tam o arada. Süper. Fake git bak bakayım ben oradan. Barona girmişler lan. Zınk. Tamam, görevini yerine getirdin, geri döndün. He, Urgot'a birebir de girmek şey olur. Ejder'e gidelim. Direkt ölüm olur. Aslında önde önde değiliz ha. Adamlarda iki ejder var. Beyler kırmızıyı alıp geliyorum. Ölme Dari orada. Dari bekle beni. Canım azdı. Doldurmam lazım. Aha. Dari'ye dalıyor. Dari'yi kesiyor lan. Lan Dari'yi kesecekti adam. Ne boy ölçüşüyorsun oğlum sen? Çarpım yok beyler, vurun. Çarp kadar vuruyorum zaten. Mis gibi okey. Aha. Nautilus geliyor. Ne Nautilus'ü? Ne abi dur. Ben bu adamı çok güzel tek atmıştım. Şimdi buraya gelecek takım arkadaşların yanına. Aynen öyle. Ding ding. Oy. Aha olay bu. Okuduk, yazdık, planladık. Çizdik. Tehlike ya. Bunlar tehlikeli ya. Dur bunlara şöyle yapacağım. Bekle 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 bekle. Hızlıyım da zaten. Ha böyle yapacağım. Ha böyle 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 böyle. Ha böyle böyle. Hop. Geldim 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 geldim. Kaçma kaçma kaçma. Lan ulan oldu, aramıza duvar soktun. Nasıl yaptın onu? Direkt dönüyorum abi. Ne alacağım? Ebedinin parçasını almayayım. Devam edelim. Burada hala bir şeyler. Of çok kötü şeyler oluyor burada beyler. Ben şunu yiyeyim. Zın. Selamünaleyküm. Urgot'u artık totemi koydum, onu da kesti. Kardeşim devam et kapışmaya. Allah Allah Allah. Öyle ya da böyle bir şekilde öldürüyoruz lan. İşte kaçak ucu. Katakulli. Katakulli yapıyoruz. Allah'tan var ya şu adamınki tutmadı derken tuttu. Ben geldim lan. Zoom off. Tek yemeye mahkumsun. Geldi bir tane daha. Aha mahkum geldi, mahkum. Şşş, mahkum. Anan arvadını. Vurun lan vurun, öleceğim lan. Tam önünden beni zımbalıyor. Zımbalarım. <laughs> Abi FF vermezlerse çok güzel bir yere gidiyor bu oyun. Çünkü 24 kilo olmuşum, hiç farkında değilim. Ve ebedi alıyoruz. Bu sefer Lulu'su direkt tek yiyecek herhalde. Oo, buradan hızlı kazandık. Bak bak bak, cana bak, cana bak. Dön lan arkanı. Dön lan arkanı. Tepki veremezsin oğlum. Üzerine toz konduramazsın bebeğim.
Şu Lucy'yi yakalayayım diyecektim. Bak kendi çıktı orada. Oğlum bot lane çok agresifsiniz oğlum. Bir salın o adamı bana. Salın o adamı. Lucy de kaşınıyor ha. Lucy neye? Kendi geldi lan. Vallahi kendi geldi, ayaklarıyla geldi, yemin ediyorum. Oğlum bıraksana lan, her şeye salça oluyorsun. Beyler bir dakika, ebedi bitmiş. İşlerin rengi değişiyor. Döndüm, ebediyi de aldım. Bir tane totem alayım. Atarım bir yere. Şunu yapabiliyorsanız yapın beyler. Baktınız para arttı. Late'e doğru böyle. At bir tane totemi kalsın. Şuraya atacağım mesela. Orada durur 5 dakika en az. At, zararı ne baba? Kalsın. Oo. <laughs> Lucy. Lucy gel buraya. Lucy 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 nereden gelir? Nereye gider? Ne yapar? Burada bir tur bekliyorum. Sola doğru gitti çünkü. Şöyle göstermeden kendimi. Yakalayabilirsem onu. Aha mitte mitte mitte. Kendisi mitte. Aha orada orada orada. Totemledik. Taradık burayı. Aha. Öldün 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 öldün. Tek atamadım, o üzdü birazcık ya. Niye olmadı? Nalet olsun adamım. Onun sokayım. Böyle yapacağım. Yakına girip ultiyi basıp kaçacağım. Sanki ben gerçekten gelmişim gibi. Tamam, kaçırdın, kışkırttın bizim adamı. Aha benden kaçıyor. Dari geliyor oradan, Dari. Dari indir onu, adamsın Dari. Sen kopya vursan oğlum buna, ne bekliyorsun? Gündü kopya. Burayı kim öldürdü? Tamam, ikinci ejderi de aldım. Hız kazanıyoruz. Zaten ben şey girmiştim. Rünlerden de nehirde falan hızlı girme girmiştim. Mid geberdi. Bak Lux orada geberdi. 2000. Hele adam gösterin. Kim var orada? Orada bir Vlad var. 12 level. 12 level, 12 12 12 çarp atacağım. Düz vuracağım. Of, <laughs> ne görüyorum burada? Elf gözlerim ne görüyor? Beni öldürebilir mi lan? Canım az ama. Korkuyor mu? Korkuyor. Korkması lazım. Benden E'sini kullandı, süper. Bir sabit dur. Ne öldürmesi oğlum, adam bana bir düz vuruş vuramıyor. Görünmez ölüm. Hemen ne yapıyoruz? Baba ne yapıyoruz? Ama şu kurtları alıp dönmek istiyorum. Çık lan. İki tane vuracağım ha. Tak tak tak. Kritik gelmedi, sen dua et. Şimdi hasar olarak buna gerek yok zaten tek atacağım için. Tamam, bunu alıyorum. Hep sağdakini aldırdım. Şimdi bunu alacağım. %5 delme fazla veriyor ama. Oo. Oha. <laughs> Buraya bak nasıl vuruyor. Dari ne yapan Dari? Ah be Darim. Evet, o zaman sıra benim sıram şu an. Allah. Buradan totem var burada. Şuradan gittik şöyle. Böyle gittik böyle.
<laughs> Adam ne olduğunu anlamadı. Arkaya bir şey koyalım. Oğlum sana geliyorum yalandan. Önümde dur, önümde dur kopya. Şuna tutuştur atalım. Of! Patlıyorlar baba. Patlıyorlar Ayan abi. Var mı lan unutun bir şeyin? Aha, aha. Ulan penta geliyordu be. Zınk. Lan 3'te 3 desene lan. 3'te 3 derse penta beyler. Lan ben arkadayım, bana mı attın? Vallahi bana atmış. Ah be beyler, penta vardı. Sizin gözünüzde penta sayıyorum ben bunu, tamam mı? Abi penta bu ya. Ya bir saniye oynadı belki arada. Nalet olsun be. Gahpe oyun. Oğlum ben niye insan gibi vurmuyorum bu arada? Kaç tane fark atmışım Vlad'a? 3, 14, 15, 16, 17, 5 tane fark atmışım. Evet. Şimdi %5 tane fazlamızı da aldık. Çıkıyorum tekrardan piyasaya. Oy. Oo. Ulan ne etti o adam size? Lux, Lux kaçabiliyorsan kaç. Ne yapıyor? Aşağıdan mı geliyor? Buradan. Ah be. Yapacak bir şey yok kardeşim. Kaçıyoruz. Biz böyle. Biz de böyle. Şöyle kopyayı salacağım öylesine. Aa, Briar öldürdü. Güzel. Güzel güzel. Ben oraya girersem ben de ölebilirim. Yo, ne öleceğim lan? Tamam. Tuttu onu zaten. Kopya vur kopya. Kopya. Seni de öldürürüm oğlum. Senin de şansın yok ki. Kopya vur kopya. Ha, attın onu. Şimdi bir Q geliyor benim. Tık tık E attım. Of. Abi ben daha önce bak çok shaco oynadım ama böyle eriten bir shaco oynamadım. Neden? Çünkü levelimiz çok fazla. Tank mank hiçbir şey dinlemiyoruz şu an. Vallahi. Aha. Şimdi buradan hızı aldık. Çimenden aldık hızı. Buradan oraya atladık buraya. Sen dur be oğlum. Bir tane. Ha, tamam hiç şey yapmayalım. Yormayalım kendimizi. Bir tane E atalım. Kutu basacak ona. Kaçarız diyecektim. Ya ben kaçar mıyım oğlum he? Ah kaçar mıyım ben? Bundan kaçarım ama nereye kaçacağız? Öldük. Evet ölüş. Üçüncü ölüş. Öldürüyordum lan. What? Öldür lan onu. Vallahi öldürüyordum. Çok iyi. Çok iyi. Üçüncü ejderi alacağız. <clears throat> Adamlar aldı bile. Oğlum buna hızlan. Bir şey diyeyim mi? Kaybedebiliriz ha. İşler kötüye gibi gidecek gibi geliyor bana derken takım beni yanıltmıyor. Takım yanıltmıyor beni sağ olsun. Şu adamı bir indirelim moruk, bu hayırdır ya. Tamam hafif geri kaçtım. Sıkıntı yok. Kutum vardı benim orada. Kutum mutu kalmadı moruk. Luigi sürpriz. Abi çok çok çaresiz çok. Sen ne yapan lan? Ha? Sen ne yapan lan? Sen kime attın şimdi huku? Anam bir tane vursam öleceğim lan. Aha bu kadar. Vallahi öldü lan. Sen ne yapan lan? Of süper be. Çok güzel he. <laughs> Luci'nin yerinde olmak istemezdim. <laughs> Ey mi devreye girdi? Lan Yasuo. Evet. Ola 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 ola. <laughs> Lux gitti. <laughs> Ama ben bıraktım burayı. Dur daha oynayacağım. Aha geberdiler lan, kaçın lan. Aa, El Fatiha. Yapacak bir şey yok.
Neyse 2600 vuruyorum ben. Şuradan bir canı yenileyelim bakayım gelen giden var mı buraya. Şöyle bir kandırmaca yapacağım. Hello. Şöyle bakıyormuş gibi. Allah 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 Allah. Ne oldu? Ne oldu? Gel lan. Gel oğlum, kapışmayan adam değildir lan. Kapış. Kapışma ogün. O gün Allah belanı vermiyor. Adam içinden geçti. Dur dur dur, neye hatırladım? Kızıyorlar sanıyorum da. Aa, şunu değiştirmeyi unuttum. Bitiriyorsunuz mu lan diyecektim tam. 2 dakika sabredemediniz. Neyse ayakkabı değiştik. <laughs> Evet arkadaşlar, tam şu an çıkarken aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Yarın görüşmek için abone olup zil açabilirsiniz. Öpüyorum. Bay bay.